Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Best Food adında bir oyun oynayacağız. Oyunun mantığı şu. Hem burada hem de burada yemekler çıkıyor arkadaşlar ve biz de atıyorum burada döner çıktı, burada dolma çıktı. Döner seçenlerle dolma seçenler kapışıyor ve kazananı belirliyoruz. Şimdi başlıyoruz oyuna arkadaşlar. Evet. Şimdi bir yerde taco var, diğer yerde sosis var. Ben açıkçası taco hiç yemedim. O yüzden sosis diyeceğim. Bence bilmiyorum. Bu arada oyuna bakalım bir. Burada Robux'la şeyler var. Burada swords varmış. Ben bununla mı savaşacağım? Bu arada bakalım kaç kişi. Oo, tamam, biz daha fazlayız. Biz 6 kişiyiz. Onlar 4. Orada şuraya bir şey çıktı ama. Vurun. Vurun. Taco ne be? Taco ne be? Vurun be. Kaybediyoruz. Niye kaybediyoruz? Gel. Seni yiyeceğim ben kardeşim, tamam mı? Hop. Bitti. İlk killimizi aldık arkadaşlar. Güzel. Durun. Tamam, öldü son kişi. Ve öl. Ah, lan beni nasıl öldürdü? <laughs> Aa, kazandık mı? Kazandık be. Evet, şimdi bir sonraki turdayız. Bir yerde ne lan bu? Herhalde makarna şey falan. Burada da pizza var bence. Aa bak bu adam mesela. Ama bu oyunu Amerikanlar oynadığı için büyük ihtimalle Amerika şeyi çıkacak. Ama ben pizza seçeceğim. Bu arada ben niye böyle durdum ya? Bir ayağım havada. <laughs> Neyse, kesin tek ben seçtim. <laughs> Biraz OP'yiz arkadaşlar. Ben biraz yanlış tahmin yapmış olabilirim. Biraz OP'ymişiz biz. Oğlum kim bana vuruyor Allah'ınız için ya. İki kişiler ya. Oğlum aha biri öldü. Tek kişi kaldı. Herkes <laughs> onun üstüne gidiyor. Adamın için ne kadar korkunç bir şey bu. Aa öldürdüm. Ne oldu? Kardeşim pizza. Öf, dans ediyoruz. Niye Ronaldo Messi yazıp duruyorlar? Evet, şimdi yeni şeylerimiz. Elotes mısırın ya muz kardeşim Allah'ınız için ya. Ne bu, onu bile bilmiyorum. Elotes. Şimdi ya bu ne, bu ne ya? Bu ne ya? Allah'ınız neyini beğeniyorsunuz şunun? Tamam. Şu adamın nicki banana ama gidip bunu seçmiş. Harika ya. Ulan niye AFK lan? Hepsi de aynı kişi. Kazandık. <laughs> Niye o kadar kolay oldu bu? Oğlum ama muz yani. Soldaki ne onu bile bilmiyorum. Bu arada biz şuraya bakmaya devam edelim. Burada Auros var.
Burada yemekler var. Aa, durun. Mesela Türk yemekleri neymiş? Bu mu Türk? Heh, bu Türk. Baklava, döner, şavarma, şiş kebap. Şavarma ne tam anlamadım. Döner büyük ihtimal ama şimdi burada turşu var. Burada yani patates salatası var. Ben turşuyu seçeceğim. Patates salatası hiç yemedim çünkü. Ya nasıl bu kadar azız ya? Öf. Az da değiliz ya. Neredeyse eşit. Ama gel bakayım kardeş. Gel bakayım kardeş. Sen Ronaldo diyen kardeş değil misin? Oha. Herkes birbirine geldi. Öleceğim. Ka. Ya sen nasıl vurdun ya? Öf. Evet, savaşı izliyoruz. Değil mi kardeşim? Oo, oo. Bittik ki <laughs> biz kaça kaç oynuyoruz. Evet, devam ediyordu ve kaybediyorduk. Oh, birisi daha öldü. Ya Allah'ım, bu ne ya? Evet. Bir sonraki turdayız. Aa, bu şey böyle ekmeğin üstüne sanırım böyle şey yapıyorlar. Peynir falan koyuyorlar. Bu da jambalaya. İkisini de yemedim. Bu pideye benziyor <laughs> biraz ama açıkçası bu daha güzel gözüküyor. Zaten bu yenecek büyük ihtimalle, Amerikan yemeği olduğu için. Oo, oha, eşitiz. Eşitiz. Savaş be. Gelin be. Alın size. Alın size lan. Alın size lan. Alın size. Alın size. Ölün lan. Ölün lan. Ölün lan. Ölün lan. E, ilk ölen ben oldum. Harika ya. Neyse, biz buraya bakmaya devam edelim. Pek bir şey yok. Burada da ve tamam. Hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Bu ne? Nasıl claimleyeceğim ben? Ha, oyunu beğenip grubunuza katılırım ben kesin ha. Evet, şimdiki yemeklerimiz gelecek arkadaşlar. Bu arada dünkü yayına katılanlara teşekkür ederim. Evet. Burada yumurta var. Burada edamame. Oğlum bu ne ya? Bu şey mi la? Fasulye gibi bir şey mi bu? Ne bu? Baksanıza, değişik bir şey ama yani yumurtayı şunu seçen olmamıştır herhalde ya. Yumurta net. <laughs> Sadece bir kişi mi seçiyor? Oğlum yumurta lan. Ay, ayıp ya. <laughs> Lay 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 lay. Al sana, al sana. Acaba kim öldürecek şu kadar kişi içinden? Oo, ben aldım lan. Ve son vuruşu ben yapamadım. Ronaldo diyen çocuk yaptı. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bu tür videolar için like atıp abone olabilirsiniz. Sizi seviyorum. Bay bay.
Gada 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 oh, I've been married a long time ago. Where do you come from? What year to go? What do you come from? Bacolado.